Ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi üç oynuyoruz. Farming Simulator yirmi üç birinci bölüm arkadaşlar. Ee, ilk defa çekiyoruz bunu. Hmm, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu video için hedefimiz yüz like. yüz like yapar mıyız bu videoyu? Bence yaparız arkadaşlar. Neyse, fazla konuşmadan hemen traktörlerimize geçelim. Biçer döveri işçi veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bayağı uzun olabilir. Kusura bakmayın. Hani on yirmi dakika olabilir video. Önce böyle bakalım. Şundan çıkalım. Mağazaya bakalım. Arkadaşlar yüklememizi istediğiniz, yüklememi istediğiniz modlar varsa söyleyebilirsiniz. Yani yükleyebilirim. Yüklemek istediğiniz mod varsa. Ee, şu anlık iyiyiz. Şöyle. Arkadaşlar benim bir de arkadaşımla bir tane kanalım var. Türk Simülatör. Ondaki videoları da izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Oradaki videolar da çok güzel videolar. Yani kesinlikle öneririm onu izlemenizi. Hmm. Şöyle. Hmm. Hmm, ne yapsam şimdi? Mağazaya biraz bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben de daha yeni indirdim bu oyunu. O yüzden indirir indirmez sizlerle oynamak istedim. O yüzden hiç incelemedim oyunu arkadaşlar. Güzelmiş. Oyun süpermiş. Hı. Onlar orada biçim işini falan yaparken arkadaşlar ben de şuraya bakayım. Depo boş diyor. Arkadaşlar şu bahçeye girelim. Bahçede ne var bir bakalım. Arkadaşlar daha buraya her şeyi alacağız. Daha tavuk falan alacağız. Tavuk, horoz, koyun falan. Buradaki neymiş? Bir şey yok. Alınabiliyor mu bu?
Bin lira geldi. Arkadaşlar galiba böyle eşyalar var. Yani oyuncaklar var. Onlar bulunca e, para veriyor. Burası satın al. Evet. Satın al. on tane satın alalım. Horozdan da o zaman üç dört tane alalım horozdan da. Anam hayır dedim yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir tane aldım. üç tane daha alalım. Evet. Tamam arkadaşlar aldık. Bunların güzelliklerine bak. Ben girebiliyor muyum? Var sevebiliyor mu? Sevemiyorum. Ee, şöyle. Kapı falan yok mu burada ya? Evet arkadaşlar. Bir, bir sıkıntı çıktı. O yüzden onu halledip geldim. Hmm. Arkadaşlar ben de oyunun grafiklerine daha yeni alışıyorum. Dediğim gibi siz e, oyunu ilk yüklediğimde sizlerle paylaşmak istedim. Yani sizlerle oynamak istedim. Evet arkadaşlar yine bir sorun yaşandı. Ama yine de düzelttik. Sıkıntı yok. Böyle yani hiç güzelmiş. <clears throat> Bu ne? Geri. Dur bir dakika. Acaba bunda iş yapabiliyor muyuz? Şöyle sıradan bir tarlanın yanına gideyim. Hmm, nerede tarla var? En yakınımızda yok. İş yapamıyoruz galiba. Gidelim. Yok, güzel güzel. Hop. Şuna geçelim. Hı. Hı.
Çiftlikte yapam yapacak bir şey bulamıyorum ya. Ya burada harita varmış. Böyle. Evet arkadaşlar, yine bir sorun yaşandı. Arada sırada birisi de birileri arıyor arkadaşlar. O yüzden pek de kusura bakmayın. Birileri arıyor. O yüzden pek de yapamıyorum. Arkadaşlar tarlanın daha biçilecek çok yeri var. Bakayım bir. Bayağı yeri var. Böyle. Arkadaşlar isterseniz biz ben e, videoyu burada durduruyorum. E, bu biçer döver tarlayı iyicene bitsin, sonuna kadar getirsin. Videoyu sonra başlatayım ben. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi biçer döver tarlayı bitirsin. Hemen orada olurum dedim. Biçer döver tarlayı şu an yani bitiriyor. Bitirdi, bitirecek. Çok az yeri kaldı. Ben de arkadaşlar şu bu traktörün arkasındaki pulluğu değiştirmeye karar verdim. Ee, pulluğu aldım ama orada alet sıfırla dedim ama orada çiftliğimize gelmedi arkadaşlar alet. Ben de sinir, sinir oldum. Aleti sattım, bir daha aldım. Sonra da geldi buraya arkadaşlar. Şöyle geri geri gelelim. Beni mi kalkıyor traktör mü kalkıyor? Kalkmıyor. Hmm. Eve gidince direkt uyurum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir de evle mağaza arası bayağı uzak. Ben yanlış yola mı girdim? Bakayım var. Aynen ya, ben Üf, abi ya yanlış yola girmişim. Şimdi buradan nereden döneyim ben?
Şuradan dönüyorum. Dönüyor mu? Tamam, döndü. Sıkıntı yok. Trafik kurallarına uya uya gidelim arkadaşlar. Vay. Arabalar daha gelişmiş. Arabalar bizi sağlıyor, solluyor. P S on beş on yedide falan böyle değildi arkadaşlar. Arabalar bizi solluyor, geçiyor baksana. Ne oldu lan, niye durdun? Arabaların da değişik bir anlamı var ama. Önüne geçmiyor, duruyor. Hı hı. Böyle. Arkadaşlar bu aleti sıfırladığımda ilk bir şüphelen, şüphelendim. Hemen girdim haritaya, baktım. Orada alet yok. Sonra girdim bir daha sıfırladım. Ama burada mağazaya gönderdi dedim. Dedi. Ben de nasıl mağazaya gönderildi dedim. Geri sıfırladım. Yine mağazaya gönderildi dedi. Sonra ben de ee, gittim mağazaya, baktım oradaydı alet. Ben de aldım geldim arkadaşlar. Allah doğru yerden gidiyorumdur ha. Arkadaşlar biz çiftlikten baya baya sapmışız. Çiftliğin hayatımda en zor olan şey galiba şu çiftliğin yolunu öğrenmek. Öğrenmek. Lan araba zaten senin tepemde. Hı. Arkadaşlar bunu çiftliğe götürüp videomuzu kapatırız. Sonra da bu ilk bölümde arkadaşlar. İlk bölümümüzdü yani. İlk videomuz. Hadi ya, çekmiyor mu? Çek. Arkadaşlar ben çiftliğe gideyim, orada geri dönerim size. Evet arkadaşlar, getirdim traktörümüzü. Böyle durdurdum. Evet, bu bölümün burada sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece e, ben video attığımda hemen videoya direkt size bildirim gelebilir. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.